Sevgili konuklarımız, bugün 14 Ekim 2022'de Amasra'da gerçekleşen bu elim kaza demek istemiyoruz, katliam. Katliamda 43 madenci arkadaşımızı kaybettik. Onun için 10. duruşması gerçekleşiyor Bartın Adliyesi'nde. Bartın Adliyesi'nde 10. duruşması için buradayız. Çok konuştuk, çok söz söyledik 9 duruşma boyunca. Yine tekrar etmek istemiyorum ama şunu da muhakkak söylemek gerekiyor. Bunlar önlenebilir. Önlenebildiği için de biz buna kaza değil katliam diyoruz. Bugün aramızda Basın Konseyi Başkanı Pınar Turunç ve Basın Konseyi üyeleri Nazım Alkan, Aykut Küçükkaya, Ercan Uğurlu, Cem Şenler, Burcu Öztoprak, Esra Alkan ve Ali Ayaroğlu aramızda. Sağ olsunlar, madencilerin yanında yer aldılar. Bir daha bu elim maden faciası gerçekleşmesin diye bizimle birlikte davayı takip etmek için geldiler. Çok sağ olsunlar. Aynı zamanda Maden Mühendisleri Odası'ndan Yönetim Kurulu Başkanı ve yöneticilerimiz de aramızda. 24. dönem CHP Milletvekili Melda Onur aramızda. Tabii ki Çağdaş Hukukçular Derneği'nden avukatlarımız ve diğer avukatlarımız da bizimle birlikte yanımızda. Saat 9.30'da dava başlayacağı için ben önce sözü avukatlarımızdan veriyorum. Evrim Hanım'a veriyorum. Buyurun Evrim Hanım.
2 yılı aşkın zaman geçti katliamın üstünden. İlk günkü acı, ilk günkü isyan görünürde azalmış olabilir. Bugün burada biraz daha az görüyor olabilirsiniz sayı olarak bizi. Ama emin olun ki ne öfke, ne isyan, ne haklılık bir parça azalmadı. Ailelerin tamamı kaybettiği canlarının arkasında duruşmayı ve süreçleri takip etmeye devam ediyorlar. Zamanın ortaya koyduğu bazı şeyler oldu elbette. Görünen köyün Görünen köyün
Mikrofon harici konuşabilir misin? Evet.
Üstünün kapatılamayacağı yapılan yargılama sırasında da ortaya çıktı.
Gelen belgeler, deliller, dinlenen tanıklar bir kez daha gösterdi ki burada TTK hem Genel Müdürlük hem ATİM olası kastla insan öldürme suçunun failidir. Bu artık açıktır, nettir. O kadar açık nettir ki yargılama sürecinin eksikliklerine rağmen, keşif yapılmamış olmasına rağmen ATİM keşif yapılamaması için her türlü hileyi hurdayı diyelim çevirmiş olmasına rağmen dün itibariyle dosyaya giren savcılığın esas hakkında mütalası da olası kast suçunun işlendiğini söylemektedir. Savcılığın görüşü de budur. Bütün eksikliklerine bizce hala yapılması gereken iş olmasına rağmen. Bugün savcının mütalasını dinleyeceğiz. Gerekçelerini dinleyeceğiz. Sonrasında da bizler kendi beyanlarımızı vereceğiz. Aslında artık işin esasını net bir şekilde konuşmaya başladığımız döneme geldik. Bizler ilk günden beri burada olanlar buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. Ama yargılamanın geldiği kritik aşamada artık işçilerin ölmesinden üzüntü duyan, işçilerin canının maliyet kalemi olmasını istemeyen herkesin gözünün kulağının Amasra Maden Katliamı yargılamasında olmasını bekliyoruz, umuyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, İstanbul'dan bu davayı izlemek üzere geldik. Basın konseyi heyeti olarak geldik. Basın halkın gözü kulağı her şeyidir. Halka bu gerçeği anlatabilmek için bugün Bartın Adliyesi'nin önünde bulunmaktayız. Az sonra başlayacak davanın da sürecini daima takip edeceğiz. Az önce de denildiği gibi bu bir katliamdır, bu bir faciadır. Burada canlarını veren 43 maden şehidini saygıyla anıyoruz. Ama bundan sonra bu çabaların tek bir amacı var. Yeniden yeniden ölümler olmasın ve madenler insani şekilde çalıştırılsın. Onun peşindeyiz ve bu bölgenin yaşadığı bu acıların sona ermesini diliyoruz. Ve en insana yakışır şekilde de madenlerin işletilmesi amaçtır ve adaletin yerine gelmesini bekliyoruz. Çünkü adalet yerine gelmezse vicdanların kanaması dinmeyecektir. Bunun sonuçlanabilmesi için de hukuk, adalet, bir daha adalet diyoruz.
Sevgili arkadaşlar, aramızda Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır arkadaşlar. <coughs> Sözü ona vermeden önce CHP İl Başkanı da burada. Biz çok beklerdik ki sadece CHP değil, Türkiye'deki diğer siyasi partilerin ya da iktidarın da burada olmasını bizi de umutlandırırdı bir daha kazaların olmaması konusunda, tedbirlerin olması konusunda.
Ama ne yazık ki yok. 10. duruşmada hala yok. Bekliyoruz, umarım 11. 12. duruşmada Sayın AK Parti İl Başkanlığı ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı da aramızda olur. Ben sözü Cumhuriyet Halk Partisi Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır arkadaşıma veriyorum.
Değerli basın emekçileri, süreci yakından takip eden kitle örgütleri, basın konseyi, siyasi partilerin değerli temsilcileri, 43 can kaybettiğimiz maden şehitlerimiz için buradayız. Aslında karara doğru yaklaştığımız bir süreçteyiz. İlk günden beri söylediğimiz şey şu: acımız da öfkemiz de taze. 43 kişinin acısını hala en derininde hissediyoruz yüreğimizin. Ancak bu davayı takip ederken en önemli motivasyonlarımızdan biri de Zonguldak bölgesinde, Soma'da, Ermenek'te, Akçadağ'da birçok alanda daha önce kaybettiğimiz emekçilerin, özelde madencilerin artık bu ülke gündeminden silinmesi. Yani neden oldu bir daha olmasın takibi için buradayız. Dolayısıyla bu süreçte siyasetten bürokrasiye tüm sorumluların ortaya çıkarılması, bundan sonra birinin ayağına taş değmemesi adına herkesin sorumluluğunu yerine getirmesi temel talebimiz. Ailelerle birlikte duruşmaları takip etmeye devam ediyoruz. Ancak bu davayla ilgili bugüne kadar söylediğimiz gibi tüm tarafların, yargıya konu olması gereken tüm tarafların mahkeme heyeti önüne çıkmadığını düşünüyoruz. Umarız bundan sonra adalet arayışımız Amasra ya da son maden kazasıyla işçilerimiz lehine de iş sağlığı ve iş güvenliği tedbirlerinin maksimum alındığı, tekrar içimizin yanmadığı günleri yaşamak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.